Arkadaşlar merhaba. Gelelim Adalet Bakanı'nın yapmış olduğu son konuşmaya. Bu konuşmayı bölüm bölüm ele alalım istiyorum. İlk önce cezaevindeki mahkumlara nasıl meslek edindirildiği hakkındaki açıklaması. Önce bir dinleyelim.
Yine suçluların ıslahı önemli. Cezaevlerinden tahliye olduktan sonra e, suçluların bir daha suç işlememesini sağlamak lazım. Ceza adaletinin en önemli amacı budur. E, dolayısıyla e, suçu ve suçluyu önlemek, toplumu suçtan korumak için ne gerekiyorsa yapmanın gayreti içerisindeyiz. Bu kapsamda da özellikle suçluların, hükümlülerin e, cezaevlerindeki eğitim almalarını önemsiyoruz. Onların bir meslek sahibi olmalarını önemsiyoruz. Orada Milli Eğitim Bakanlığımızla e, protokollerimiz var. E, çok programlı liseler, eğitim merkezleri, mesleki eğitim merkezleri açıyoruz. Ve hem örgün eğitim hem uzaktan eğitiminden yararlanabilmeleri noktasındaki imkanları da artırdık. Bu konuda bazı yasal düzenleme ihtiyaçları vardı. Bunları da yerine getirmiş olduk.
Şimdi burada gördüğünüz gibi arkadaşlar cezaevinde işte mahkumları ıslah etmek için nasıl onlara meslek edindirdiği e, hakkında bilgi veriyor Sayın Adalet Bakanı. Fakat e, bunun ne kadar komik olduğunun hiç farkında değil galiba. Zira meslek edindiriyorsunuz güya bu kişileri. E, adli sicil affı vermediğinizde kimse bunları işe almıyor ki. Yani içeride astronot yetiştirseniz ne olur? NASA bunları işe mi alacak? Ya da e, daha önce yaptığınız gibi uzaya turist olarak mı göndereceksiniz? Milyonlarca dolar ödeyip de. Ne olacak bu insanlar? İçeride meslek edindiriyorsun. E dışarı çıkıyor. Kendi işini mi kuracak zannediyorsunuz? Yani bunlar içeride para mı biriktirdiler? Ya da herkes e, banka soydu. Kazandığı paraları böyle e, ormanlık bir araziye gömdü. Girdi içeride yattı. Dışarı çıktı. Milyonlarca doları var. Lan bu parayı ne yapsak? Aa, içeride de ben e, meslek edinmiştim ya. Gideyim bir fırın açayım falan mı diyecek ya? Gerçekten komedi. Diğer açıklaması arkadaşlar. Diyor ki Sayın Bakan, işte onuncu yargı paketi de gelecek. İşte bunun için vatandaşları dinledik falan filan.
E, suçla mücadeleyle ilgili özellikle konuşulan cezasızlık algısını ortadan kaldırmaya yönelik düzenlemeler nerede diye haklı olarak e, basından da sorular geldi. Bununla ilgili kapsamlı bir çalışmamız var. Şu anda yargı reformu strateji belgemiz hemen hemen e, tamamlandı. Bütün görüşler alındı. Vatandaşlarımızdan elli bir binden fazla görüş aldık.
Barolarımızdan, bilim adamlarımızdan, üniversitelerimizden, uygulayıcılarımızdan, mahkemelerin ilk derece istinaf, Yargıtay olmak üzere tüm yüksek yargı kurumlarımızdan aldığımız görüşler neticesinde bir yıllık bir hazırlık yaptık. Bu hazırlık çerçevesi içerisinde özellikle hukukun üstünlüğünü esas alan, öngörülebilir ve gecikmeyen bir adalet sisteminin tesisi konusunda çok önemli hususlara değinen bir yargı reformu strateji belgesi olacak. Önümüzdeki dört yılı kapsayacak, iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi sekiz yılları arasında ve orada kısa vade, orta, uzun vade şeklinde bir takvim belirlenecek. Bu takvim içerisinde gerek mevzuat değişiklikleri, gerekse de uygulamaya yönelik çok önemli düzenlemeleri inşallah hayata geçireceğiz. Tabii yargı reformu strateji belgemizin ilk kısa vadede, ilk üç ayda ya da ilk bir ayda hayata geçirilecek olan e, hususlar ceza adaleti sistemiyle ilgili olacak. Özellikle soruşturmanın etkinliğini, delillerin toplanması konusundaki e, sorunları ortadan kaldıracak. Yine kovuşturma aşaması dediğimiz dava aşamasının gecikmeden sonlandırılması ve maddi gerçeğin hem soruşturma hem kovuşturma aşamasında tam anlamıyla ortaya çıkarabilmek için önemli düzenlemeler olacak. Hem de infaz aşamasında, çünkü ceza adaletinin en önemli konusu konularından biri infazdır. Yani soruşturma da önemlidir, kovuşturma da, infaz da. İnfazda eğer suçluluğu kesinleşen bir kişi hüküm giydikten sonra e, orada bir daha suç işlemeyecek hale getirilmesi lazım. Onun ıslahı lazım, onun eğitimi lazım. İş yurtlarımız vasıtasıyla onların özellikle meslek edinmesiyle ilgili önemli çalışmalar var. Burada tabii özellikle ceza adaleti sistemiyle ilgili olarak beklentiler var. Kamuoyundan beklentiler var.
Vatandaşları dinledik falan filan. Şimdi vatandaşlardan kastının mahkum yakınları olmadığı ortada. Fakat elli bin küsür e, işte görüş geldiğini söylüyor. Bu elli binin kırk dokuz bin dokuz yüzünün mahkum yakını olduğu da ortada. onuncu yargı paketini mahkum yakınlarından başka kim takip ediyor acaba? Yani sokaktan e, bir vatandaş çevirin bakalım. Deyin ki kaçıncı yargı paketi gelecek? Ne yargı paketi diyecek? He, bir mahkum yakınına denk gelirseniz o hemen diyecek ki ya dokuz geçti de dokuzda beklediğimiz hiçbir şey çıkmadı. on geliyor şimdi der. Yani sizin o Adalet Bakanı'nda açmış olduğunuz e, uygulama sadece mahkum ve mahkum yakınlarının bildiği bir şey.
Ve diyor ki vatandaşlarımızın da görüşünü aldık. Ardından da işte cezaları arttıracağız diyor. E bari vatandaşların görüşünü aldık falan demeyin ya. Mahkum yakınları cezaları mı arttırın dedi size. Yani o elli bin kişinin işte kırk yedi bin kırk sekiz bini mesela cezaları mı arttırın dedi. Aa iki bin de boş ver. Onlar cezalar düşsün veya işte verdiğiniz sözleri tutun falan filan demişler de boş ver onları mı diyorsunuz? Komik bir açıklama daha. Devamında arkadaşlar en çok gelen sorulardan birisi ne? Ehliyet affı. Birkaç haftadır ehliyet affını soranlara ben tek bir cevap yazıyorum. Bırakın ehliyet affını, AK Parti e, trafik suçlarını cezalarını arttırmak niyetinde. Hatta katalog suç e, kategorisine koyup yani direkt tutuklama vermek niyetinde. Bunu söylüyorum. Bakan da bundan bahsetti.
E, trafik suçları, trafikte yol kesme, makas atma gibi ölümlü kazalara neden olan bu suçlar, özellikle e, drift gibi e, tüm bunların cezalarını daha da artırmak gerekiyor caydırıcılık açısından ve toplumun huzur ve sükununu bozmaya yönelik suçlarla ilgili olarak da gerek Türk Ceza Kanunumuzda gerek Kabahatler Kanunumuzda da yeniden bir değerlendirme ihtiyacı söz konusu oldu ve bu konudaki çalışmalarımızı biz hem uygulayıcılardan, istinaf ve Yargıtay'ımızın ilgili dairelerinden e, görüşler alarak e, hayata geçireceğiz inşallah. Ve özellikle e, hem akademisyenlerimizin, bilim komisyonlarımızın e, katkıları da söz konusu oldu. Milletvekillerimizin takdirlerine hazırladığımız e, taslak çalışmasını e, inşallah ibraz ederek e, bu konudaki çalışmalarımızı özellikle asıl e, onuncu paket diyebiliriz artık ona. Yargı reformu strateji belgemizin ilk paketi olarak ceza adaleti sisteminin etkinliğini artırmaya yönelik önemli düzenlemeleri inşallah önümüzdeki süreçte birkaç güne kadar görmüş olacağız.
Ve tabii ki en sevdiğimiz konu denetimli serbestlik ve cezasızlık algısının ortadan kaldırılması. En sevdiğimiz ama hiçbir şey anlamadığımız bir konu. Çünkü bakan sürekli bir şeyler söylüyor ve sürekli söyledikleri değişiyor. Hiç kimse hiçbir şey anlamıyor. Ve bu yüzden de karşısındaki e, basın mensupları genelde herhalde aynı kişilerdir diye tahmin ediyorum büyük çoğunluğu. Her e, konuşmasında karşısındakiler geri zekalıymış gibi aynı şeyleri tekrar ediyor. Aynı şekilde bakanı takip eden kişiler de genelde aynı kişiler, yani bizler olduğumuz için bizlere de geri zekalı muamelesi yaparak işte bir bölü iki olunca iki yıl olan işte yatmıyor falan filan diyor. Allah razı olsun.
Burada tabii denetimli serbestlikle ilgili tartışılan konular var. Denetimli serbestlik uygulaması bütün suçlar bakımından, bütün cezalar bakımından diyelim, iki yılın altındaki suçlar bakımından uygulandığında bir cezasızlık algısına yol açıyor. Yani her ceza bakımından ister e, ağırlaştırılmış müebbet hapis alsın, ister yirmi yıl alsın, ister iki yıl alsın, bir yıllık bir denetimli serbestlik uygulanıyor. Dolayısıyla iki yıllık denet-, iki yıl ceza alan bir kişi bir bölü iki koşullu salıverme süresi bir yıla düşüyor. Bir yılda denetimli serbestlik hiç cezaevinde kalmamış oluyor. Buna ilişkin özellikle iki yılın altındaki suçlar bakımından e, bu suçluların, bu hükümlülerin denetimli serbestlikten yararlanabilmesi için belli bir süre cezaevinde kalması caydırıcılık açısından önemli olacaktır. Bunun süresini elbette ki kanun taslağı ile ilgili çalışmaları biz e, teknik çalışmaları yapıyoruz. Tabii takdir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kanun yapma yetkisi milletvekillerimizde. Biz onların takdirlerini arz edeceğiz ve e, onların vereceği karar doğrultusunda da inşallah yargı teşkilatımız uygulamasını gerçekleştirecek.
Gelelim bombaya. Onu sona saklayayım dedim. Sayın Adalet Bakanımız e, Türkiye'de hukuka güven yok diyenlere kızdı. Siz dedi nasıl yani Türkiye'de hukuka güven yok diyorsunuz? Hatta daha da ileri giderek işte bu diyor işte e, hani Türkiye'yi küçük düşürüyor. Yok, Türkiye'yi değil. Türkiye niye küçük düşsün ya? Küçük düşen bunu yapanlardır. Şu anda siz Türkiye'de hukuka güven var diyorsanız, yani bu oran yüksek diyorsanız kusura bakmayın da size insanlar güler yani. Yani komik olduğu için değil. Yapacakları, daha doğrusu yapabilecekleri başka bir şey olmadığı için. Zaten yapabilecekleri başka bir şey olmadığı için hukuka güven yok ya. Örneğin bu sözleriniz için sizi çok böyle ağır bir şekilde eleştirebilirdi insanlar. Ne diyorsunuz ya siz diyebilirdi ya. Değil mi? Ama hukuka güvenmiyor ki bunu diyemiyor. Hatta sizden de yukarıda olan kişilere bir şeyler söyleyebilirdi insanlar. Ama diyorlar ki ya şimdi bunu söylersem başıma kim bilir neler gelir diyor. Ve söyleyemiyorlar. Eleştiremiyorlar. Bu zaten hukuka güven olmadığının kanıtı değil mi ya? Hukuka güven varmış. Yolu mahkemeye düşen insanların yüzde seksen belki de daha fazlasının hukuka zerre kadar güveni olduğunu düşünmüyorum. Hatta şu anda adalet sisteminde bulunan kişilerin bile hukuka güveni olmadığını biliyorum yani eminim ben buna. Eminim.
Bir savcı veya bir hakim yarın mahkemeye düşse var ya böyle eli ayağına karışır yani. Lan başıma neler gelebilir der. Hemen kendisini yargılayacak olan hakimin kim olduğunu araştırır. Savcı kim onu araştırır. Bu bizim kafaya uygun mu? Bana düşmanlık yapar mı? Bunu araştırır. Bir tanıdık bulabilir miyiz? Bunu araştırır. Ortak arkadaşlarımız var mı? Bunu araştırır. Yalansa yalan deyin de biz de diyelim ki ya, yanlış yorumluyoruz. Yalansa yalan deyin. Velhasıl arkadaşlar, Sayın Bakan'ın muhteşem açıklamaları böyleydi. Görüşürüz.
Türkiye'de hukuka güven olmamakla suçlamak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne büyük bir haksızlıktır. Hele hele ihtilal dönemlerinde böyle bir yargı yoktu. Yargı bu kadar, o zamanki kadar dibe düşmemişti gibi şey söylemek haddi tamamen aşmaktır. Bunu kabul etmek mümkün değildir.